Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Allahu Teala yeryüzünde ne varsa yiyin diyor. Helaldir, hoştur diyor. Buna bir sınırlama getirmiyor. Ancak haramları sayıyor. Onlar da dört taneydi. Ancak gelin görün ki dinden konuşan bazı alimler Allah'ın ne varsa yiyin demesini, Allah'ın helalini tersten okuyorlar. Helaller neredeyse dört tanedir diyecekler. Her şey haram. Tayyibi de şüpheli olarak okuyorlar. Böyle ne yazık ki dini ters yüz eden insanlar var. Bunlara karşı dikkatli olmamız gerekiyor ve Kur'an-ı Kerim'i bizzat okumalı, ona başvurmalıyız. Adeta Allah'ı muhalefet edercesine çelişkilerle dolu bir din anlayışı. Allahu Teala helaller çok, hoşunuza giden ne varsa yiyin, haramlar dört tane, bunlar tekrarlıyorum. Helaller dört tane neredeyse, geri kalan her şey haram. Şüphelilerden de uzak durun. E ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? İşte bu bağlamda dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi Bakara suresi incelemelerine devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. yüz yetmiş dördüncü ayet. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yektumûne. Muhakkak ki onlar gizlerler, ketum olurlar, ketum davranırlar. Şüphesiz o gizleyenler var ya, o ketum davrananlar var ya. Ne konuda? Ma enzelallahu minel kitab. Ne indirdiyse Allah kitaptan. Bakın. Az önce neden bahsettik? Allahu Teala yeryüzünde ne varsa helalinden, hoşundan yiyin diyor. Bunları saymıyor. Ancak dört tane başlık sayıyor. Şimdi durum böyleyken işi karıştırıyor. İşin içine, içine iş katıyor. Kafasına göre fetvalar çıkarıyor. Yok şu da haramdır, bu da haramdır. Allah'ın önüne geçiyor. Min dunillah oluyor. İşte bunlar hakikati gördükleri halde doğru konuşmuyorlar.
Allah'ın indirdiği kitaptan konuşmuyorlar. Kafalarına göre konuşuyorlar. Kur'an'ı arka plana atıyorlar. Ve ondan hiç konuşmuyorlar. Allah sözünün yanı sıra sözleri daha çok ön plana atıyorlar. Ve böylece ve yeşterûne bihi semenen kalîlâ. Kur'an'ı satıyorlar, yani Allah'ın indirdiği kitaptan ayetleri arka plana atıyorlar. Kendi sözlerini ön plana atıyorlar ve onun karşılığında dünyalık kazanıyorlar. Makam, mevki, para, geçim neyse işte. Ne oluyor bunlar? Şöyle oluyorlar. Ulaike ma ye'kulune fi budunihim. İşte bunlar diyor, ne yiyorlarsa, ne dolduruyor, e, ne dolduruyorlarsa karınlarına, illen nar. Sadece ateş. Sadece ateş, nar dolduruyorlar. Ve la yukellimuhumullah yevmel kıyame. Allahu Teala kıyamet günü, mezardan kalkış günü bunlarla kelam etmeyecek, bunlarla konuşmayacak. Ve la yuzekkihim. Bunları temize çıkarıp arındırmayacak, arttırmayacak onlara fayda namında. Ve lehum azabun elim. Ve onlara acı verici bir işkence vardır. Elim bir azap vardır. Kimdir bunlar? Bunları bir önceki ayetlerde işledik. Bakınız bu kelimeler aynı şekilde bu surenin kırk bir yetmiş dokuzuncu ayetlerinde de geçiyor. Hemen okuyalım onları. kırk birinci ayeti okuyalım. Bakara suresi. Ve emin olarak inanın. Neyi indirdiysem musaddık, doğrulayıcı olarak, ne varsa sizinle birlikte. Bu ehli kitaba bir hitaptır. Ve ilk inkar eden olmayın onu, Kur'an'ı. Ve değiş tokuş ederek ayetlerimi az bir fiyata satmayın. Yalnızca bana uyarak korunun diyor Allah-u Teala. Bakın. Burada kime hitap var? İsrail'in oğulları ve Nasranilere. Mesele neydi? Kur'an'ın Allah kitabı olduğuydu. Ve bunu bilmeleriydi. Bunu bildiğiniz halde gizlemeyin diyor. Gizlemeyin. Ve yetmiş dokuzuncu ayete gelelim şimdi.
Yine bu surede hemen okuyalım onu da. Artık yazıklar olsun o kitabı yazanlara, elleriyle kitabı yazanlara, sonra şöyle diyenlere, bu Allah'tandır. Az bir fiyata değiş tokuş etmek için onu. Yani Kur'an'ı bir kenara bırakıyorlar, elleriyle kitap yazıyorlar. Allah da böyle dedi diyerek insanları kandırıyorlar. Ve insanlar nezdinde her türlü fayda sağlıyorlar. Yine yazıklar olsun onlara. Elleriyle ne yazdıysalar, yazıklar olsun onlara ne kazandıysalar, hepsine yazıklar olsun. Bunları işlemiştik. Bunları işte işlemiştik değerli kardeşler. Bir de e, gizleyenler var. Yani Allah'ın ayetlerini gizleyenler var. Bunlar da böyle. Bunlar da böyle yapıyorlar. Gerçeği bildikleri halde onu gizliyorlar. Gerçek neydi burada? Allah'ın kitabı. Bakın. Ma enzelallahu minel kitap. Allah kitaptan neyi indirdiyse onu gizliyorlar. Kendi kafalarından uydurdukları şeyleri insanlara gerçek olarak söylüyorlar. İnsanlar da onlara inanıyor, onların peşine takılıyor. Böylece onlar bir makam sahibi oluyorlar, el üstünde tutuluyorlar. Artık o insanları kendilerine bağlamışlar. Her türlü onlardan para kazanıyorlar. Kitap yazıyorlar elleriyle, onları satıyorlar. İşte bunlara Allahu Teala diyor ki bunların kazandıkları var ya diyor. Bunların yedikleri, karınlarına doldurdukları sadece ateştir. Allah bunların yüzüne bakmayacak, onlarla konuşmayacak kıyamet günü ve onları arındırmayacak, temize çıkarmayacak. Ve onlara elim bir azap vardır. Ulaikellezîne işteravun dalalete bil huda. Çünkü bunlar bu tavırlarıyla dalaleti hidayet karşısında satın almışlardır. Yanlış yolu doğru yol, rehberliği, sapıklığı rehberlik karşısında müşteri olup satın almışlar, değiş tokuş etmişlerdir. Sadece öyle değil. Vel azabe bil mağfire. Azabı da mağfiret karşısında böyle yapmışlardır. İşkenceyi de bağışlanma karşısında. Fema esberahum alennâr. Artık nedir diyor? Dayanabilirler mi diyor ateşe? Dayanabilirler mi? Bakalım dayanabilecekler mi? Evet. Devam edelim şimdi. yüz yetmiş altıncı ayetten. Zalike bi en e, zalike işte böyle oldu. Bi ennallâhe nezzelel kitabe bil hakkı. Çünkü Allah kitabı hak olarak indirdi, gerçek olarak. Bakın burada Allah'ın öfkelenmesi şundan oluyor.
Kitap gönderiyorum diyor Allahu Teala. Gerçek onun içindedir. Yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler e, onun içindedir. Ancak siz onu muhatap almıyorsunuz. Kendi uydurduğunuz şeyleri muhatap alıyorsunuz. Ve insanları aldatıyorsunuz. Onun karşılığında da bir menfaat elde ediyorsunuz. Ve innellezîne ihtelefû fil kitap. İşte bu kitapla ters olanlar, ihtilafa düşenler kitap hakkında, yani kitaba muhalefet edenler, lefi şikâkin be'id. Elbette derin bir, uzak bir ayrılık içindedirler. Evet değerli kardeşler, biz Allahu Teala'nın kitabıyla muhalefet edemeyiz, ihtilafa düşemeyiz. Hemen bir önceki ayetle bunu tekrarlayalım. Allahu Teala yeryüzünde ne varsa helalinden, hoşundan yiyin diyor. Bunları saymıyor. İnsanlara bıraktı helali ve hoşu. Ancak dört tane şey vardı. Neydi onlar? Ölü, kan, domuz eti ve Allah'tan başkasının namına kesilen veya verilen yiyecek. Haram olan dört tane. Şimdi sen Allah'a saygısızlık ediyorsun. Haramları dörtten kırka çıkarıyorsun. Şüphelileri de dört yüze çıkarıyorsun. Helalleri de dört yaptın. E sen şimdi Kur'an dururken Allah kitabı kendi kafana göre bir yol uydurdun. Elinde onun kitabını yazdın. İlmi halini yok şöyleydi böyleydi. İnsanlara da sattın, para kazandın. Artık bir e, sıfat da aldın. Şeyh işte evliya. Ondan sonra insanlar senin etrafında dolandılar. Oo, senin kazandığın makam, yazdığın kitap, söylediklerin hepsi karnına ateş olarak dolacak ve Allahu Teala seninle kıyamet günü konuşmayacak ve seni arındırmayacak, temize çıkarmayacak. Acı verici bir işkencenin içine düşeceksin. İşte saygılı olan insan ne yapar? Allahu Teala bir kitap gönderdiyse onu ana dilimde iyice anlamalı, ona uymalıyım. Ona ekleme çıkarma yapmak benim haddime değil. Allahu Teala ne dediyse onu açık anlaşılır bir şekilde anlayacağım ve insanlara da aktaracağım. Biz böyle yapıyoruz. Bizim amacımız ekleme çıkarma yapmak değil. Haramlar dört tanedir, helaller sayısızdır. Ve kim Allah yanı sıra fetva verip de Allah'ın dediğinden farklı olarak, Allah'ın dediğini görmezlikten gelerek, onu gizleyerek kendi çıkarına fetva verirse, Allah'ın helal kıldığını haram, haram kıldığını helal yaparsa, işte bunlar kötü bir ticaret yapmışlardır. Hidayet karşısında dalaleti satın almış, mağfiret karşısında da azabı satın almış, narın içine düşecek insanlardır. Bunlar o kadar cesaretli ki ateşe dayanabileceklerini iddia ediyorlar. Mecaz olarak. Bakalım dayanabilecekler mi? Sadakallahu aleyhi. Fesebbi bismi rabbikel azim.